Düşünün ki size bir ödeme emri geldi ve itiraz ettiniz. Oh be, mesele kapandı, bitti gitti diye düşünüyorsunuz, değil mi? İşte bu en büyük yanılgılardan biri olabilir. Gelin küçük bir işletme sahibi olan Ayşe'nin hikayesi üzerinden bir itirazın aslında nelerin başlangıcı olabileceğini hep birlikte görelim. Hikayemizin kahramanı Ayşe, Bursa'da kendi halinde bir kumaş dükkanı işletiyor. Tedarikçisi Bursa İplik A Ş'den otuz bin liralık bir ödeme emri alıyor. Ama Ayşe bu borcu ödediğinden emin. Hemen gidip itirazını yapıyor. İtirazı yapar yapmaz icra takibi o an için durdu. Ayşe de tabii derin bir oh çekti. Ayşe, dükkanında müşterileriyle ilgilenirken içinden tam da bunu geçiriyordu. Neyse ki itiraz ettim, o tatsız konu kapandı artık. Kendini güvende hissediyordu. Ama, işte o ama çok önemli, çünkü Ayşe'nin kapandığı sandığı konu alacaklı için aslında daha yeni başlıyordu. Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Yani alacaklı olan Bursa İplik A Ş'ye. Onlar ne düşünüyorlar? Onlar paralarının ödenmediğinden adları gibi eminler ve Ayşe'nin bu itirazının haksız olduğunu, belki de zaman kazanmak için yapıldığını düşünüyorlar. E, ne yapacaklar? Tabii ki pes etmeyecekler. Süreci bir üst seviyeye taşımaya karar veriyorlar. Ve işte tam bu noktada alacaklının avukatı için kritik bir yol ayrımı başlıyor. Önlerinde iki farklı yol var ve seçecekleri yol davanın hızını, nerede görüleceğini, yani bütün kaderini belirleyecek. Şimdi bakın, alacaklının önündeki iki seçenek şu. Birincisi, itirazın kaldırılması. Bu daha hızlı, daha pratik bir yol. İcra mahkemesinde görülüyor ve sadece çok spesifik, kanun maddesinde sayılan belgelerle işliyor. Diğeri ise itirazın iptali. Bu daha uzun, daha teferruatlı, bildiğimiz klasik bir dava gibi. Genel mahkemede görülüyor, tanık falan dinletebiliyorsunuz. Şimdi siz alacaklı avukatı olsanız, elinizde fatura gibi, daha da önemlisi Ayşe'nin kendi imzasının olduğu bir teslimat belgesi gibi, kaya gibi sağlam deliller varken niye aylarca sürecek uzun yolu seçesiniz ki, değil mi? Tabii ki seçmezsiniz. Hızlı ve net sonuç alacakları itirazın kaldırılması yolunu seçip dosyayı hop doğruca icra mahkemesine götürüyorlar. Aradan yaklaşık bir ay geçiyor. Ayşe o konuyu unutmuş bile. Dükkanında işleriyle uğraşırken postacı eline bir zarf tutuşturuyor. Ama bu seferki bildiği icra dairesinden gelen zarflardan değil. Üstünde Bursa İcra Mahkemesi yazıyor. İçini bir açıyor ki ne görsün, bir duruşma günü. İşte o an Ayşe'nin hissettiği o sahte huzur bir cam gibi kırılıp paramparça oluyor. Ayşe'nin aklındaki ilk soru, muhtemelen şu an sizin de aklınızdan geçen soru. Ama nasıl olur, ben itiraz ettim, hani takip durmuştu. Panikle hemen avukatını arıyor tabii. Bu da neyin nesi şimdi, ben her şey bitti sanıyordum.
İşte bu işin en kritik, en can alıcı noktası tam da burası. Sizin yaptığınız o itiraz, icra takibini kalıcı olarak bitirmez. Sadece ve sadece geçici olarak durdurur. Yani bir nevi pause tuşuna basar. Borcu silmez, alacaklının hakkını ortadan kaldırmaz. İşte bu itirazın kaldırılması davası da, alacaklının mahkemeye gidip "Sayın hakim, bu itiraz haksız, biz play tuşuna basıp takibe devam etmek istiyoruz" demesidir. Olay bu kadar net aslında. Ve o gün geliyor, duruşma günü. Bursa İcra Mahkemesi'nin koridorlarındayız. Sakın aklınıza filmlerdeki gibi aylarca süren, tanıkların dinlendiği uzun davalar gelmesin. İcra Mahkemesi'nde işler hızlı yürür. Hakim, önüne konan belgelere bakar ve çok hızlı bir şekilde kararını verir. Bu adeta bir deliller savaşıdır. Peki masada ne var? Bir tarafta alacaklı avukatı kendinden emin bir şekilde fatura ve Ayşe'nin imzasını taşıyan teslimat belgesini hakimin önüne koyuyor ve diyor ki, işte delilimiz, itiraz kaldırılsın, takip devam etsin ve borçlu haksız itirazı yüzünden yüzde yirmide ceza ödesin. Diğer tarafta ise Ayşe'nin avukatı, müvekkilim ödedi ala dekontu yani ödeme belgesini bir türlü bulamıyor diyor. Anlayacağınız çatışma çok net. Somut, imzalı belgelere karşı kanıtlanamayan bir iddia. Hakim de bu ikisi arasında bir karar vermek zorunda. Bu noktadan sonra hakimin vereceği karar her şeyi ama her şeyi değiştirecek. Masadaki delillere göre iki farklı senaryo ortaya çıkacak. Gelin şimdi bu iki ihtimale, yani davanın sonundaki ya böyle olursa ya da şöyle olursalara bir bakalım. Bakın, tablo çok net. Eğer alacaklı kazanırsa, yani mahkeme itiraz kaldırılsın derse, takip kaldığı yerden tam gaz devam ediyor. Haciz işlemleri başlıyor. Üstüne bir de o yüzde yirmilik ceza riski var ki bu hiç de az bir para değil. Peki ya Ayşe kazanırsa? O zaman takip durmaya devam ediyor. Bu bir zafer gibi görünse de aslında tam değil. Çünkü alacaklının o yavaş ve kapsamlı olan itirazın iptali davasını açma hakkı hala saklı. Yani borçlunun başı dertten tam olarak kurtulmuş olmuyor. Peki bizim hikayemizde ne oluyor? Ayşe'nin durumunda o kritik ödeme dekontu bir türlü ortaya çıkmayınca hakim doğal olarak alacaklının sunduğu imzalı belgeleri esas alıyor ve kararını veriyor. Ayşe'nin itirazı kaldırılmıştır. Peki bu karar Ayşe için pratikte ne anlama geliyor? Zaten var olan otuz bin liralık borç, işlemiş faizler ve mahkeme masrafları bir yana, bir de üstüne haksız itiraz ettiği için yüzde yirmiden başlayan bir ceza ödeme ihtimali doğuyor. Hukuktaki adı bunun icra inkar tazminatı. Yani otuz bin liralık borç için en az altı bin lira daha ek bir ödeme demek bu. Gördüğünüz gibi delile dayanmayan bir itirazın faturası gerçekten de çok ağır olabiliyor. Ayşe'nin yaşadığı bu kötü tecrübe aslında hepimiz için çok ama çok önemli dersler barındırıyor. Şimdi gelin bu hikayeden cebimize koymamız gereken en hayati noktalara, yani işin özetine bir bakalım.
Bakın, aklınızda kalması gereken dört temel kural var. bir. İtiraz, takibi sadece geçici olarak durdurur, bir süreliğine dondurur. iki. Alacaklı pes etmek zorunda değil. İtirazın kaldırılması davası açarak size meydan okuyabilir. üç. O davada her şey delillere bakar. Elinizde dekont gibi sağlam bir kanıt yoksa işiniz çok zor. Ve dört. Davayı kaybederseniz takip yeniden başlar ve o meşhur yüzde yirmilik ceza kapınızı çalabilir. Şunu asla unutmayın. Evet, itiraz etmek sizin en doğal hakkınız. Ama sağlam bir kanıta dayanmayan, sırf biraz zaman kazanayım diye yapılan bir itiraz, basit bir borç meselesini faiziyle, mahkeme masrafıyla ve o ağır cezasıyla birlikte çok daha büyük ve pahalı bir probleme dönüştürebilir. O yüzden bir daha böyle bir durumla karşılaştığınızda kendinize şu soruyu sorun. Tamam, itiraz ediyorum. Ama ya sonrası? Bu itirazımın arkasını dolduracak, mahkemede hakimi ikna edecek kanıtlarım var mı? Çünkü unutmayın, siz itiraz ettiniz diye alacaklı pes etmek zorunda değil.